Paçal yapmamak, bu da yapmamız gere- yapmamamız gereken bir şey. Düştükçe buradan döner, şuranın altı yok diyerek aldıkça almak. Kozal'da yüz elli dönüşünde yüz kırk beş lirada, yüz kırkta, yüz otuz beşte öyle diyenlerin hali ne oldu? Gidip de en olmadık yerde ondan sonra ortalama kalmış yüz kırk lirada en olmadık yerde sattılar. Garanti Bankası'nı on liranın üzerinden taşıyan adamlar sekiz seksenden panikledi, R S I otuzun altında verdi. Gelirken de paçal yaptılar. Maliyet düşürmek paçaldan ayrı bir konudur. Maliyet düşürmekte alt, altta yeni bir stop alamamışsınızdır, bir şey olmuştur, kaçırmışsınızdır. Altta yeni bir oluşum meydana gelmiştir. İndikatörler yeni bir duruma gelmiştir. Tekrar bir takoz oluşmuştur. O yukarı kırmıştır. Tekrar bir pozisyon, maliyetimi düşüreyim. Burası belki bir taban çalışması oldu, bir dip çalışması oldu. Tekrar yukarıya gelip benim pozisyonumu kar, kâra geçirebilecek bir akıllıca bir iş olur. Bu yaptığım değerek yapmak var. Bir de on kademede, her on kademe düştükçe alıyorum ben. Arkadaşlar the most famous last words diye bir e, terim var İngilizce'de, çok severim. Borsada ben bunu baktı, bakınca gülüyorum yani şeyde, Twitter'da falan gördüğümde. Ölmeden önce son söz, meşhur sözler. Mesela bazen taban yapıyor senetler. Açıyorum Twitter'ına. Her tabandan alıyorum. Deli gibi satış var. R S I kırmış aşağı. M A C D'nin ağzı açık. Saatlik en az yedi sekiz saat düşecek belli yani. Adam düştükçe alıyorum yazıyor. Buranın altı yok yazıyor. Ya sen kimsin bu kadar insanı orada etkiliyorsun ya? Adı bile yok. Borsanın günah keçisi falan ya ismi. Yani kimsin, nesin, in misin, cin misin? Bir takipçi, atlet, be, iki hafta, iki aylık saç tıraşı. Çıkmışsın orada sanki Merrill Lynch'in orta düzey yöneticiymişçesine buranın altı yok yazabiliyorsun ya. Ben bu bilgi seviyemde böyle bir şeyi aman Allah korusun birini yanlış yönlendirme kaygısından dolayı yazmıyorum. Genelde de öngörülerim tutmasına rağmen. Aman arkadaşlarım, bunlara da çok dikkat edin. Yani bu konuyla ilgili de, e, ayrıntılı bilgi isteyenler paçal ve maliyet düşürme farkı için gene eski videolarımda var. Fisher indikatörü kullanıyor musunuz? Kullanmıyorum. Ben işin basit olmasından yanayım. Az indikatör, az indik-, e, şey ortalama ve az formasyon takibi yaparak sonuç alabiliyorum. Sadeleşmeyi burada da yaptım arkadaşlar. Eskiden ben Bollinger Bandı atardım. Süper trend kullanırdım. Neydi o? Nokta nokta var ya. Stokastik değil. Hani böyle noktalar çıkıyor alttan yukarıdan. Onu grafiklerimde bulundururdum. Abi burada da bir sadeleştim. Başarım arttı ya. Ya ne o kadar takılıyoruz her şeye. Ha onları yerine göre kullanırız. Bir de Bollinger Bandı'nın bakalım neresindeyiz günlük grafikte deyip atarız mesela. O ayrı bir şey. Ama her açtığım analizde ona da bakayım, buna da bakayım, şuna da bakayım. Benim için aşırı alım ve aşırı satım bölgelerindeki indikatör durumlarıdır. Ne fiyatın ne de indikatörlerin yarı yollarda yaptıkları bir takım saçmalamalara. Ha evet, parabolik sar, bravo arkadaşlar. Bakın işte bunu fazla dikkate almadan, çünkü yanıltıyor. Ya bir arkadaşa bir şey söylüyorsunuz. M A C D trigger'ı kestiğinde al. E şimdi R S I elli seviyesindeyken defalarca kesiyor.
Zincir gibi olmuş böyle. Ya adam hangi birinde alayım satayım diyor doğal olarak. Ben de diyordum eskiden. Ve M A C D'yi ben böyle sevmiyordum yani bu yüzden. Arkadaşlar ben bir fark ettim ki bomba yaptıktan sonra en iyi neticeyi veriyor bu namussuz. Bombayı da nerede yapıyor? Şiddetli satışlar yapılıp aşırı alım bölgesine geldiğimizde ve şiddetli aşırı alımlar yapılıp aşırı alım bölgesine geldiğimizde. Yani R S I yetmişin üzerindeyken ve R S I otuzun altındayken. Ondan sonra ben niye ilgileneyim yani aralardaki fiyat hareketleriyle? Radarıma bile girmiyor. on beş dakikalık ve altmış dakikalık taramalar yaparak gün içinde tespit ediyorum. İşlemimi yapıyorum. Millet birbirini yesin ondan sonra. Robotlar isterse fırıldak gibi çevirsin bütün tahtaları. Umurumda bile değil. Yani düştükçe buradan döner, şuranın altı yok diyerek aldıkça almak felakete sürükler arkadaşlar. Ben size eski anımı anlatmıştım. Bir yıl boyunca bizim toptan aldım ya. Allah'tan fazla almıyordum yani. Ufak periyodik alımlarla aldım. Yıllar evvelinden bahsediyorum. O bizim toptanın ilk bizim toptan olduğu seneler. Belki on sene oldu yani. Bilinç altımızı yoklamak. Arkadaşlar bilinçaltımızda geçen yayında size anlatmıştım. Burada sadece borsadan örnek vereceğim. Eğer bilinçaltınızda borsadan para kazanmayı negatif bir şey olarak görüyorsanız, algılıyorsanız, sizi aileniz, arkadaşlarınız ya da kendi düşünce tarzınız, e, borsadan para kazanmayı işte haram diyen var, oturduğu yerden kolay para kazanmak gibi gören var. Hiçbirine katılmıyorum. Burada ticaret var ya. Ne demek? Riskin Allah'ını alıyoruz. Faize mi yatırdık paramızı? Ondan sonra kendimizi geliştirmeden parayı şansla kazanamayacağımız bir yer burası. Bana kimse gösteremez uzun süre e, istikrarlı bir şekilde burada para kazanan. Bir tarafınızı yırtmanız lazım. İşin hakkını vermeniz lazım. Çalışkan olmanız lazım. Gelişime açık olmanız lazım. Bunların hepsi de Allah'ın sevdiği şeylerdir yani. Burada bir tam bir ticaret söz konusu. Sabunu gidip al, alıp iki liradan marketimde dört liraya satacağım. Bu şey değil, garanti kazanç. Burada bir de risk alarak bir iki liradan aldığımı dört liraya satmaya çalışacağım. Bu haram, öyle mi? Ya bir de bu şirketlerin büyümesine, gelişmesine, yeni sermayeler bizim verdiğimiz paralarla birlikte o firmaların yeni yatırımları için kaynak bularak sermaye piyasaları büyük büyük büyütmeye ve güçlendirmeye katkı da sağlıyoruz bu arada. Bakın ne diyoruz? Ortak olalım, geleceğimize çocuklarımız için para biriktirir gibi biriktirelim, değil mi? Ya bin kişinin her gün bir şirketin on lotunu, yüz lotunu bilmem nesini her hafta falan topladığını düşünsenize, takasını alır ya on senede. Takasın belli bir yüzdesini alır yani. on bin kişinin, yüz, yirmi bin kişinin zaman içerisinde artarak, yeni insanlar katılarak. O şirkete ne kadar güzel bir şey bu. Yatırımcısı var, kemik kitle. Adam satmıyor. Ben diyor seninle beraber geleceğe yürüyorum diyor yani firmasına. Bununla beraber arkadaşlarınızın borsada asla kazanamazsın diyen mesela arkadaşınız varsa, bu bir sizin kafanıza kazınmışsa kendi kendinizi sabote edersiniz arkadaşlar.
Ya zaten babam demişti. Kendi kendinizi rahatlatırsınız. İşte zaten teyzem karşı çıkıyordu. Bak onlar her zaman haklı. Büyüklerimizin sözünü dinlemeliyiz falan. İlk şeyde havluyu atarsınız. Onlara da hak verirsiniz. Sonra da dönersiniz kuyruğunuzu sıkıştırıp her ne işle meşgulseniz o işe. Ama bir taraftan da ya kardeşim burada yapan var. Belli bir şeyleri biliyorlar ve kazanç elde ediyorlar. Bu kadar insan manyak mı ya? Ekranların karşısına geçmişler gözlerini bozma pahasına. Akşama kadar cayır cayır elektrik, elektrik yakacaklar. Para kaybediyorlar bir de. Yani bir düşünelim yani. Onlara örnek alıp onlar gibi hareket etmeye, onların zihinsel yapılarına. Ya şimdi bazen bir şey söylüyoruz, ters gelen arkadaşlar oluyor ya. Adama sorsan zararda. Güzel kardeşim, benim sana söylediğim şeyin sana ters gelmesi çok doğal. Çünkü ben kazanıyorum, sen kaybediyorsun o sistemle. Aksi olsa ben o sistemi kullanarak kayıp yapsam ve sen kazançlı pozisyonda olsan haklısın. Ama demek ki senin bir şeyleri değiştirip kazananların yanına kendini yerleştirmen lazım. Ben geçmişte bu sistemleri araştırmasaydım, tüm periyotlara hakim olmama gerektiğini keşfedip bununla ilgili kapsamlı bir program almasaydım, derinlik görmemin gerektiğini, aracı kurum takas dağılımlarının önemli olduğunu, kimin alıp kimin sattığını tespit ederek bazı tahtalarda gelecekle ilgili bir takım planlamalar yapılıyor mu yapılmıyor mu bunları anlayabileceğimi anlamasaydım, onları taratmasaydım, hangi aracı kurumlar hangi senet kağıtları topluyor çaktırmadan. Benim burada kaç tane taramam var? Ben size her şeyi anlatacağım. Yani elimden geldiği kadar anlatıyorum da bazı şeyleri anlatırsak burada olmaz yani. O zaman da çalışmayan sistemler haline gelir onlar. Herkes anlar hangi aracı kurumlar ne yapıyor da bu şeyler oluyor. Ama dediğim gibi benim burada amacım insanların nelere dikkat ettiğini, neler yaparak başarılı olduğunu, bir, yani çakıyla tankın karşısına çıkmayacağız. Elimde cep telefonu, arabamda giderken Twitter'dan bakıp senet alacağım. Burada üç tane ekrana sabahtan akşama kadar full konsantrasyon bakan adamın elinde altında tank, tanka binmiş. Ben neyim ki? Zehir gibi traderlar var. yedi sekiz tane ekranı var. Yurt dışında açın bakın traderların, trade room denen odaları var adamların yani. İki tane adam çalıştırıyor yanında. Bazı tarımaları onlara yaptırıyor. Ha gelecekte belki onlara da gider yani. O, olabilir. Hayal kuracaksın. Şu anda bu pozisyonda değilsen bunun hayali. Bu pozisyondaysan daha iyisinin hayali. Ve mutluysan. Neyse e, bu konu uzadıkça uzar arkadaşlar. Bilinçaltımız çok önemli. Eğer böyle bir kayıt varsa parayı sevmiyor olabilirsiniz. Bakın para hep namussuzlarda, para hep insanları kandıranlarda gibi bir takım batıl inançlarınız varsa başarılı olamazsınız. Bilinçaltınız devamlı sizi sabote eder. Yukarı giden senedi tespit edersiniz, sattırır. Aşağıya gelir, aşağıya gelir, daha düşecek der, sizi orada bir yanıltır yani bilinçaltınız. Paçal yaptırtır, bir şey yaptırtır. Kendi kendinizi sabote edersiniz inanın. Ama ben elimden geleni yapıyorum. Yapmam gereken bütün donanımlara sahibim. İyi kötü sonuç veren bir sistemim de var. Bunun da dışına çıkmıyorum diyorsanız rahatça sonucu bekleyin. Ben mesela kendime bir süre verdiğimden bahsetmiştim. Bu süre zarfında başarılı olan bir şey bulamazsam Çalışan bir sistem ya da işte paramı arttıramazsam bu işi bırakacağım demiştim. E baktım ki oluyor, bırakmadım. Her yaptığınıza rağmen de olmuyorsa o zaman belki de yapınız müsait değil arkadaşlar. O konu da var. Hani diyorlar ya, çelik gibi sinirin olması lazım. Her konuyu size aktarabilirler ama deneyim, tecrübe ve psikoloji yönetimini zamanla bir yere kadar getirebilirsiniz ama yeterli gelmeyebilir. Çok panik bir şeyiniz vardır, yapınız. Allah gitti hemen satayım, Allah gidiyor hemen alayım falan. Olmaz yani. Yani endekse cayır cayır satış gelirken oh benim kağıdım zaten yukarıdan vermiştim, alım yerine geliyor, kapanacağım diyorsanız. Endekse cayır cayır satış gelirken zaten gözünüze kestirdiğiniz R S I yirmi seviyesinde olan kağıt daha da satış yiyorsa ve siz orada alıyorsanız işte orada tamam artık. Psikoloji yönetimini, sinir yönetimini, her şeyi yap- yapabiliyorsunuz demektir. Ve bunu düzeltmek mümkün yani. Emin olun mümkün. Her yaptığınız sonuç vermiyorsa, aylar geçmesine rağmen en ufak bir düzelme yoksa belki o zaman e, diyebilirsiniz ki ya demek ki bu iş bana göre değil arkadaş. Hani daha fazla para kaybetmeyeyim ben bu arenada. Herkes her işi yapabilecek diye bir şey yok dersiniz. Hani bazı adam spor salonuna gider. E, dünya vücut geliştirme şampiyonu olmak ister herkes. Ama adamın kas kütlesinin belli bir seviyenin üzerine çıkması mümkün değildir. İlaç bile alsa çıkmaz. Genetiği müsait değil yani. O zaman bu sevdadan vazgeçecek. Hobi olarak yapacak. Yani gün içi trade'i bırakacak. Orta vadeli yatırıma yönlenecek bu arkadaşlarımız. Uzun vadeli yatırıma yönlenecek. Bunu herkes yapabilir. Uzun vadeli yatırımı.